Arkadaşlar merhaba. Bugün boksa başlama yaşını sıklıkla soran arkadaşlara bilgilendirici bu videoyu hazırlamak istedim. Boksa kaç yaşında başlamalıyız? Boksu nasıl yapmalıyız? Boksta hasar alır mıyız? Bunları özellikle küçük kardeşlerim için bu videoyu hazırladım. Şimdi öncelikle bokstan korkmamalıyız arkadaşlar. Çoğu kişi işte ben fazla kiloluyum, gidince salonda dışlanır mıyım? Ya da hızlı öğrenir miyim? Ya da öğrenebilir miyim? Arkadaşlar, fiziksel bir engeli olmayan herkes boks yapabilir. Benim nacizane fikrim boksa başlama yaşı 7 ile 8 olması gerekiyor ama bazen daha küçük de başlatılıyor ama ben öncelikle küçük yaşlarda yüzme, jimnastik bu tarz aktiviteleri öneriyorum. Çünkü çok küçük yaşta çocuklarda boks yapma biraz sıkıntı oluşturabilir. Çünkü gelişim aşamasındaki kardeşlerimize zarar verme durumu oluşabilir. Çünkü dövüş sporu haliyle. Ve 7-8 yaşından sonra başlayabiliriz. Yani 7'de de başlayabiliriz, 8'de de. Yani 7'de sonraki yaşta istediğimiz zaman başlatabiliriz. Sadece şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Bizde de birçok kez oluşuyor. Bunları ben sıklıkla görüyorum. Örneğin baba ya da anne geliyor, çocuğunu yazdırırken hocam ben yapamadım, bari çocuğum yapsın. Bu düşünce de çok yanlıştır arkadaşlar. Yani o bireyin bu sporu sevmesi gerekiyor, istemesi gerekiyor ki hızlı ilerleyebilsin ve gelişimine katkı sağlasın. Yani çocuk istemeye istemeye spora geldiği zaman spordan da soğur. Yani boks yaparken de antrenmanlara isteksiz gelecek, ne bileyim teknikleri isteksiz yapacak. Haliyle bokstan da soğuyacak. O yüzden çok zorlamadan yönlendirelim. Yani ben zamanında boksu çok sevdim. Bakın ben de boks aşığı bir insanım. Ama benim çocuğum boks yapmayacaksa ya da boksu sevmeyecekse ben zorla sevdiremem ki. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi boksun çocuklara ne katkısı olacak? Şimdi bundan biraz bahsetmek istiyorum. Boksun inanılmaz bir şekilde, yani ben bunu kısa bir videoya sığdıracağım ama anlatmaya kalkarsam ne bilgim yeter ne de sürem yeter. Boksun çocuklar üzerinde etkisi inanılmaz. Neden inanılmaz etkisi var? Şimdi arkadaşlar şu şekilde düşünün. Özgüveni olan bir çocuk Sizce hayata nasıl başlar? Bir adım önde başlar, değil mi? Birçoğunuz biliyorsunuz zaten. Ve günümüzde çocukların özellikle özgüven eksikliği çok fazla. Boksta da özgüven eksikliğini gidermiş olur. Yani boksa başlayan bir çocuk özgüveni yukarı doğru hareket eder. Yani özgüveni yerine gelir. O yüzden özgüven konusunda ciddi katkısı olur. Diğer bir en önemli konulardan biri ise beslenme. Şimdi günümüzde birçok yerde bunu görürüz. Hatta benim de çok sevdiğim bir komşumun kızı örneğin her sabah küt böreği yiyor. Bu da sağlık açısından çok zararlı. Çünkü gelişim aşamasındaki bu çocuğa protein, işte mineraller, vitaminlerin alması gerekiyor bu çocuğun ki gelişimi daha hızlı, daha iyi olsun ve daha sağlıklı olsun. Şimdi antrenman yaptığında bir çocuk örneğin boks antrenmanı yaptı 40 dakika, 50 dakika. Tabii büyükler gibi olmuyor. Çocukların antrenmanı biraz daha farklı oluyor. Hani özellikle ben çocuklara antrenman yaptırırken biraz daha boksu eğlenceli hale getirmeye çalışıyorum. Ki hani zorluğunu değil de biraz daha böyle oyun haline yaptırmaya çalışırım ki daha sevdirmek için, istekli yapmaları için. Ve antrenmandan sonra çocuklar genelde çok acıkır. Çünkü boksta biliyorsunuz inanılmaz bir şekilde efor harcıyoruz. Bu çocuklar antrenmandan sonra haliyle acıkacaklar ve acıkıyorlar da. Eve gittiklerinde daha güzel iştah açıldığı için yemek tercihlerini biraz daha anneye bırakıyorlar. Özellikle ben de burada örneğin çocuk yumurta yemiyorsa ben diyorum ki bak yumurta yersen yumruğun daha sağlam olur. Bakıyorum yumurta yemeye başlıyor. Hani yönlendirerek bu şekilde çocuğun sağlıklı beslenmesine katkı sağlıyoruz. Yani boksun çocuklar üzerinde beslenme olarak çok ciddi etkisi var. Yani boks yapan bir çocuk daha sağlıklı beslenir. Çünkü az önce de bir örnekte de verdiğim gibi antrenman yaparken daha iyi antrenman, daha güçlü yumruk atarsın dediğimizde o çocuk yemeyeceği şeyleri bile, yemeyeceği gıdaları bile yemeye başlıyor. Bu da güzel bir avantaj. Ve diğer kısım odaklanma. Arkadaşlar boks yapan çocuklarda odaklanma öteki çocuklara oranla daha fazla olur. Şimdi hocam ne alaka? Arkadaşlar şimdi boks yaptığımızda tamam biz özellikle çocuklara oyunla boksu karışık yapıyoruz ama düşünün karşınızda torba var ya da partner var, nokta atışı yapmanız gerekiyor. Ve bunu hareketli bir cisme yapmanız gerekiyor. Yani kısacası zordur.
Bunu birçok kez burada ben de şahit oldum, çocukların gelişimindeki gözlemlemem beni yanıltmadı bu konuda. İnanılmaz bir şekilde odaklanıyor. Çünkü göz refleksi çalışıyor sürekli. Ki küçük yaşta yani kas refleksi çalışıyor. Ve haliyle odaklanması ve aynı zamanda da doğru karar vermesi daha aktif hale geliyor. Kısacası odaklanma ve doğru karar vermede boksun inanılmaz bir şekilde etkisi vardır. Çünkü biz boksu çalışırken sadece fiziksel çalışmıyoruz arkadaşlar. Matematiksel olarak da çalışırız. Çünkü boksta oyunlar vardır. Ayak oyunları, kombinasyonlar ve partnerle, yani rakibinle dövüştüğünde oyun kurmak zorundasın. Bu da matematiksel hafızamızı inanılmaz bir şekilde geliştiriyor. Yani kısacası boksun çocuklar üzerinde odaklanma, doğru karar verme etkisi de tartışılmaz. Şimdi birçok kişi de soruyor, hocam boks çocuğuma zarar verir mi? Hayır arkadaşlar, boks zarar vermez. Şimdi şöyle bir durum var. Hocam biz maçları izliyoruz, adamın burnu kırılıyor, kaşı yarılıyor. Arkadaşlar şöyle bir durum var. Çocuk grubunda maç yaparken, örneğin ben kendim antrenman yaptırırken çocuklara kesinlikle maç yaptırdığımda kask taktırıyorum. Yani kafa koruyucu, dişlik ve çocuklara genelde büyük eldiven kullandırırım ben. Örneğin onoz kullandırıyorum. Çünkü çocuklar vurduğunda karşı tarafa hem hasar vermiyor, hem de daha güzel antrenman yapmış oluyor, hem de kollarını daha iyi geliştirmiş oluyor. Yani kısacası boks yapan bir çocukta zarar, yani fiziki olarak zarar görme olasılığımız yok. Tabii ki antrenmanda, bu futbolda da veya diğer branşlarda da olur. Ayağa takılır düşer ya da ne bileyim antrenmanda örneğin bazen olur çocuklarda torbaya vuruyor, torbaya gidip gelip çocuğa çarpar. Yani o tarz durumlar oluşabiliyor ama bunlar da hasar oluşturmuyor zaten. Sadece biraz canı yanıyor, sonra devam ediyor. Yani boksu iyi tanırsak, iyi bilirsek inanılmaz bir şekilde katkı sağlar çocuğumuza. Dediğim gibi boksun çocuklara herhangi bir fiziksel zararı yoktur. Bu arada dişliği de unutmayın. Mutlaka dişlik de taktırırız maçlarda. Yani maç yaparken kafa koruyucu dişlik. Şimdi şöyle bir durum da var. Çocuklarda özellikle veliler çocuğunu yazdırdığında oradaki salonla, yani gideceği salonla ya da hocayla mutlaka irtibat kuruyorlar ve şu şekilde bir durum var arkadaşlar. Çocuk hobi olarak, yani çocuğun gelişimi için mi bu boksu yapacak, yoksa bir hedefi mi var? Yani maçlara mı çıkmak istiyor? Şimdi burada iki ayrı çizgi var. Eğer Çocuk sadece yani enerjisini atsın, gelişimine katkısı olsun diye bir spor salonuna çocuğunuzu götürüyorsanız tabii ki katkısı inanılmaz olur. Ama nedir? Maçları daha çok antrenman, salondaki antrenman maçları yapar. Ama ya hocam benim çocuğum nasıl, hoca da örneğin çocuğun iyi maçlara katılabilir diyorsa o çocuk ne yapar? Salonda da antrenman vesaire yapar ama ekstradan kendisine, yani spor salonunda lisans çıkarılır, boksör lisansı, sporcu lisansı Boks Federasyonu'ndan ve ulusal maçlara çıkarılır. İlk önce bölge, sonra başarısına göre, yani temposuna göre arttırılır. Bu da şöyle bir durum oluşturur. Yani benim çocuğum kimle dövüşecek? Senin çocuğun kendi yaşıtlarıyla dövüşecek ve kendi kilosuyla, yani hem kendi kilosundan biriyle dövüşecek hem de kendi yaşıtlarıyla. Yani tutup da 8 yaşındaki bir çocuk 14 yaşında biriyle dövüşmeyecek. Çünkü bu konuda da yanlış bir bilgi var. Herkes kendi kategorisinde, yani minikse minik, yıldızsa yıldız, büyükse büyük. Çünkü örneğin tutup da ben 38 yaşındayım, ben tutup da 15 yaşında biriyle dövüşmüyorum. Boksta böyle bir şey yok arkadaşlar. Herkes kendi kategorisine göre minik, yıldız, üst minik vesaire bu tür kategoriler var ve bu şekilde lisans çıkarıp maçlara katılıyor. Şimdi bir diğer soru daha var, onu da cevaplayayım sizlere. Hocam benim çocuğum boksa yazıldığında eğitimi aksar mı? Hayır arkadaşlar. Tam tersi, eğitime katkısı olur. Çünkü az önce de belirttiğim gibi o odaklanma daha iyi ders çalışmasını sağlar. O attığı stres sınavlara daha rahat girmesini sağlar ve bu da başarı yapmasını sağlar. Yani kısacası boks yapan birisinin eğitimde daha başarılı olduğu kanıtlanmıştır. Bunu zaten artık herkes biliyor. Son olarak da şiddet. Hocam ben çocuğumu spora yazdıracağım ama şiddete meyilli olur mu? Arkadaşlar bunu ben değil bilim insanları söylüyor. Dövüş sporları yapan çocuklar yapmayanlara oranla daha az şiddete başvuruyor. Ki az önce de belirttiğim gibi bunu ben kendim değil, bunu bilim insanları söylüyor. O nedenle boks yapan bir çocuk daha az şiddete başvurur. Bu sadece spor yaptığı dönemde değil, bunu bütün hayatına yansıtıyor. Çünkü boks terbiyesi, boks ahlakı çok farklı. Zaten sporda böyle değil mi? Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk de dememiş mi? Sporcunun ben zeki, çevik ve aynı zamanda ahlaklısını severim. Yani kısacası tüm sporcular bu atamızın söylediği sözlerin kimliğine sahiptir zaten. O yüzden bu konuda rahat olabilirsiniz. Umarım katkı sağlamıştır. Ben Bu tarz bilgilendirici videoları elim müsait olduğunda ya da elim rahatladığında sizlerle paylaşacağım. Sizler de kafanıza takılan soru, görüş ya da önerilerinizi videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz. Umarım katkı sağlamıştır bu bilgilendirmeler. Hoşça kalın, sağlıkla kalın ve sporla kalın.